Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe ile eşleşmişti ve Galatasaray önümüzdeki süreçte yoğun bir fikstürle bekliyor Galatasaray'ı. İlk önce Beşiktaş deplasmanı, ardından Fenerbahçe deplasmanına gidecek Galatasaray. Sence bu süreçte Galatasaray'ın buradan sağ salim bir şekilde çıkabilmesi için Okan Buruk Hoca ve diğer takım önderliğinde bir kampa girmiş çünkü Antalya'da Galatasaray. Sence neyi değiştirmeli tam olarak, neyi doğru düzeltmeli? Ve izleyicimizin şöyle bir yorumu var. Nurullah Müştekin yorumu yapmış. Abi sence Morata Icardi'nin görevini yapabilir mi? Morata'nın da takıma katılmasıyla birlikte sence Galatasaray'ın ivmesi yukarıya doğru çıkar?
Şimdi iki soruyu bölelim, öyle konuşalım. Morata'dan başlayayım. Ya Morata, evet, eğer çift forvete dönecekse Okan Hoca bugün ya da maçın belli hani ilk 11 olmayabilir ama sonraki aşamasında Morata bunu biraz yapar. Arkasında Mertens de oynasa, Yunus da o bölgede kullanılabilir. Yunus da oynasa ki Yunus'un fiziği şu an sakatlık dönüşü olduğu için çok iyi durumda değil. Morata'nın zaten oraya yardıma gelmesi lazım. Yani Icardi'nin özellikle sol içe, zaman zaman sol kanada ve forvet arkasına gelip derine inme dediğimiz ve pasörlüğe dönen bir oyun biçim vardı. Morata bunu yapar. Morata savunma yardımını da yapar. Bu savunma yardımını illa ta geriye kadar kendi ceza sahası olarak bakmayalım. Yani orta sahadaki alan parselizasyonu dediğimiz işi de yapar Morata. Ama burada bazı şeylerde bu sefer risk atacaksın. Yani Morata'yı kullanacaksan, yani dörtlü savunma ve Morata'yı kullanırsan orta sahayı çok boşaltırsın. Burada Morata'dan ziyade iki kanadının, işte Salah'ı, Barış ve Yunus kim oynarsa onların çok daha fazla çalışacağı, Frankowski'nin çok daha çalışacağı bek olması kaydıyla öyle bir şablona gidersin. Ama Morata'da da o Icardi kadar iyi pasör olur mu olmaz mı bilemeyiz ama o faktörler var. İlk sorun neydi bu arada? İlk soruyu da unuttum bu kadar konuştum.
Abi Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ın fikstür sorunu, sen ne düşünüyorsun?
Ya fikstür, ben sana Samsun deplasmanını da ekleyeyim Eyüp. Çünkü sonrasında bir de Samsun deplasmanı var. Bunlar kolay bir süreç değil. Samsun yayına girerken 2-1'di en son Adana Demir karşısında. Onlar da yani Beşiktaş'ta o üçüncülük yarışında hiç durmuyorlar. Şimdi öyle bir faktörde bu süreci nasıl geçeceksin? Birincisi Alanya ve Antalya'yı kazanmak zorundasın. Yani iki galibiyet, sonra milli ara oluyor. İşte 20 Mart, 23 Mart'ta playoff maçlarımız var. İki milli maç arasında yine bir kamp dönemi, yine bir ferahlama. Çünkü Galatasaray'ın oyuncuları öyle çok çok milli takımlarına giden, çok fazla yabancılar özellikle milli takımlarında boy gösteren bu süreçte oyuncu olmayacaktır. Daha fazla dinleneceğin ve Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerine çıkacağın süreç olur.
İlk işin Alanya ve Antalya'da 6 puan almak. Aksi bir ihtimalle zaten bu işi toparlamak Galatasaray camiası açısından bir hayli zor olur bence.
Abi bir de Galatasaray'da Muslera sonrası, Muslera'nın bu sezon ayrılacağı konuşuluyor çünkü takımdan. Iñaki Peña ismi çok fazla geçiyor. Geçtiğimiz dönemde de Galatasaray'da oynamıştı oyuncu. Sence Iñaki Peña ismi doğru bir isim mi Galatasaray için?
Şimdi şöyle bir dönem, o dönemi çok net hatırlayacaktır herkes. Muslera sakattı. O zaman Galatasaray Peña'yı almak istedi. Hatta birçok kişi bir görüş, Muslera ile yollarımızı ayıralım, Peña'yı alıp o birinci kaleci olarak devam etsin dendi. Biraz orada nabız yoklandı ama Barcelona oyuncuyu bırakmadı. Oyuncu da çok fazla böyle bir şeye sıcak bakmadı. Yani Barcelona'da net bir numara olmayı kovalıyordu. Bu gerçekleşmedi. Şimdi süreç tekrar tartışılmayacak bir isim. Taraftarın özgüvenini direkt verebileceği, oyuncunun Türkiye'yi bilmesi ve iyi bir süreç geçirmesi. Bak Lemina transferi de aslında böyle. Yani Lemina da geçmişinde problem olan bagajlı bir oyuncu gelmedi. Lemina da taraftarın baskısıyla alındı zaten. Peña da böyle bir işaret edilen bir isim. Ve bir de son haftalarda Muslera evet bir toparlanma durumunda iyileşti. Hani Muslera şampiyonluk modunu açtı gibi bir klişe vardır Galatasaray'da. Evet o başarılı dönemlerini göstermeye başladı final haftalarına girdikçe ama bu senenin sonunda o ayrım yapılacak. O yol ayrımına gidilecek ve bunu yaparken de işte 14 sezonu buldu herhalde. 14 sezon boyunca sizi sırtlayan bir kalecinin yerine risksiz işlere girmeniz lazım. Yoksa yerine tutmayan bir isim. Bak Fenerbahçe hala çözemedi. Fenerbahçe hala bir türlü kaleci problemini çözemiyor. Yani Livakovic çok kötü bir kaleci olduğu için değil. Ama işte herhalde o Volkan Demirel sonrası süreçte herkesi denedin denedin bak kaç sene geçti. Bu kolay bir iş değil. O yüzden Peña'yı belki bonserviste biraz canın yansa da zaten sağa sola dağıtıyorsun. Jelert'e işte Frankowski ona buna sağ bek sol beki dünya para dağıtıyorsun. Peña'yı da Barcelona'yı da ikna edecek bir parayla oturup bu işi alırsan yine uzun yıllar. Çünkü 26 yaşında Peña, yani çok bir aksilik olmazsa gene seni uzun yıllar kurtaracak bir kaleci sahibi olursun.
Abi yanımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken son olarak şunu sormak istiyorum. Biliyorsun ki Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanacak. Ancak daha da önemli konulardan bir tanesi bu maçın hakeminin uyruğu. Yani maç hakemi Türk mü olacak, yabancı mı olacak hala meçhul gibi duruyor. Sence bu maçın hakemi hangi uyruktan olmalı? Öyle sorayım sana. Artık uyruğa işte geçti konu. Sence yabancı mı olmalı yoksa Türk mü olmalı?
Şimdi ilk derbide Türk hakem vardı Kadıköy'de. Sonrasında Seyrantepe'de yabancı hakem vardı ve bu yabancı hakem Fenerbahçe cephesinin isteğiyle, yani Galatasaray istemedi, bir görüş bildirmedi, yerli ya da yabancı olsun. O toplantıya gitmedi ve Fenerbahçe'nin isteği oldu. Şimdi burada nasıl bir süreç işlenecek? Çünkü çok böyle normal bir prosedür işlenmiyor. Son haftalardaki açıklamalara göre zaten yerli hakem olacak gibi bir açıklamalar var federasyon cephesinden. Bunu bilmiyoruz. Ama Galatasaray yönetimi burada nasıl bir hedef çizecek kendine? O gerçekten benim merak ettiğim bir şey. Fenerbahçe maçına kadar bence Alanya, Antalya ve sonrasındaki Beşiktaş maçları çok kritik. Galatasaray bu süreci atlatamazsa zaten sonrasında Türkiye Kupası'ndaki hakemi falan çok düşünecek bir ortama girmez. Önce bu maçları kazanıp sonrasında rakibiyle, bu sadece saha içinde olan bir iş değil. Bu iş futbolun siyaseti ve Fenerbahçe Galatasaray yönetimine göre derbide istediklerini yaptı. Ama skor olarak değil. Sadece burada kaybetti. Skor olarak da bu istediği, yani 3 puan alsaydı çok başka bir süreç işleyecekti. Orada Galatasaray'ın 1 puan alması, Fenerbahçe'nin o puan farkını indirememesi Galatasaray'ın elle tutulur. Bu süreçteki bence yönetimin tek yanı olur.